Eylül 2019'da Northrop Grumman şirketi, Kaliforniya'daki Fabrika No. 42'de Amerikan Hava Kuvvetleri için yeni kıtalar arası stratejik bombardıman uçağı B-21 Raider'ın ilk uçuş prototipinin montajına başladı. Aynı yıl Hava Kuvvetleri 700 milyon dolar değerinde 100'den fazla yeni bombardıman uçağı satın alma niyetini yeniden doğruladı. İlk B-21 test uçuşu 10 Kasım 2023'te gerçekleştirildi. Ama ABD Hava Kuvvetleri'nin yeniliğinin taktiksel ve teknik özelliklerine geçmeden önce hangi uçakları değiştirmesi gerektiğini anlatalım. Ne düşünüyorsunuz? Neye bakıyorsunuz? 2250 doların bir dakikada havaya uçtuğunu izliyorsunuz ve bu paraların hepsini bu canavar yok ediyor. Dünyanın en ünlü ve en gizemli bombardıman uçağı B-2 Spirit. B-2 Spirit ABD Hava Kuvvetleri'nin en pahalı uçağıdır ve maliyeti 2,1 milyar dolardır. Ve eğer 72 tonluk uçağın her bir parçası saf altından yapılmış olsaydı, bu bombardıman uçağının maliyeti çok da farklı olmazdı. Ayrıca her uçuş saati için 135 bin dolar düzenli işletme gideri talep ediyor. B-2'nin Hollywood'un yıldızı olması ve Armageddon'dan Marvel'a kadar filmlerde yer alması şaşırtıcı değil. B-2 görünmez uçaktır. Her yere sızmak için tasarlanmıştır. Fütüristik B-2 planları 70'lerin sonlarında Jimmy Carter'ın başkanlığı sırasında ortaya çıktı. Ancak dünya B-2'yi ancak 17 Temmuz 1989'da gördü. Berlin Duvarı'nın yıkılması ve Sovyetler Birliği'nin dağılması, Soğuk Savaş tehdidinin artık olmadığını ve başlangıçta sipariş edilen 132 uçağın yerine yalnızca 21 adet üretildiğini gösteriyordu. Ama Soğuk Savaş kısa sürede Orta Doğu'da ve ötesinde sıcak bir çatışmaya dönüştü. Bu yüzden B-2 çalışmaya fırsat buldu. Spirit sınırda olsa da bu uçağa yatırılan yeniliklerin sayısı zamanın zorluklarını aştı. Ama sadece B-2 değil zamanını aşan. Onun öncülerinden biri F-117 idi. Yıllar boyunca bu uçağın varlığı Pentagon'un en büyük sırlarından biri olarak kaldı. F-117 fikri Amerika'nın Güneydoğu Asya'daki 8 yıllık hava savaşları sırasında ortaya çıktı. 1964 ile 1972 yılları arasında Amerika Birleşik Devletleri, Kuzey Vietnam avcı uçakları, yer hava füzeleri ve uçaksavar topçuluğu tarafından imha edilen neredeyse 2500 askeri uçağını kaybetti. Askeri uzmanlar Amerika'nın bir gün Batı Avrupa'da Sovyetler Birliği ile çatışmaya girmesi durumunda ABD Hava Kuvvetleri'nin büyük kayıplar verebileceğinden endişe ediyorlardı. Bu nedenle 1975 yılında Pentagon, neredeyse radarlar için görünmez olacak bir uçağın geliştirilmesi için süper gizli bir program başlattı. Proje Have Blue kod adıyla anıldı. Bir dizi ileri yapısal özellik F-117'yi tespit edilmesi çok zor ve bazen neredeyse imkansız hale getirmeye yardımcı oldu.
Uçağın benzersiz açılı şekli, radyo dalgalarının %99'unu dağıtacak şekilde tasarlanmıştı ve kanatlarıyla gövde panelleri gizli radyo emici malzemelerle kaplanmıştı. Bu da görünmezliği daha da artırıyordu. F-117 radar için bir golf topu gibiydi. Karşılaştırma için F-15 Eagle 25 metrekareden fazla bir iz bırakır. Ancak bu kadar görünmez bir uçak bile düşürüldü. Tek kaybedilen F-117, 27 Mart 1999'da Kosova'daki NATO kampanyası sırasında Sırbistan üzerinde düşürüldü. Şanssız uçak bomba bölmesini açarak bombaları bırakmak üzereyken düşman radarında tespit edildi. Füze bataryası anormal bir sinyal tespit etti ve SA-13 füzesi ateşlendi. Pilot fırlatma koltuğuyla kurtuldu ve kurtarıldı. Ancak uçak kaybedildi. Bunun Spirit'in başına gelmemesi için Northrop tüm B-2 bileşenlerini sıfırdan geliştirdi. Üretim araçları, yazılım laboratuvarı, özel test ekipmanları ve ayrıca 3D modelleme ve bilgisayar sistemlerini içeriyordu. Bombardıman uçağının şekli, uçağın üst ve alt kısımlarında büyük düz alanlarla radyo dalgalarını yansıtmak için tasarlanmış. Tıpkı eğik aynalar gibi. B-2'nin şekli esas olarak onu tespit edebilecek radarların sayısını en aza indirmek için tasarlanmış. İlginçtir ki B-2 hala tarihteki en uzun hava savaş görevi rekorunu elinde tutuyor. Bu görev 2001 yılında gerçekleşti. Spirit of America ve 5 diğer B-2 Afganistan hava sahasına rekor 44 saatlik bir görev için girdi. B-2 yine de çalışan motorlarla hızlı bir iniş yaptı. Sonra Missouri'ye geri döndü. Bu toplamda 70 saatten fazla kesintisiz çalışma süresi oldu. B-2 Kosova'daki çatışma sırasında ve Irak Özgürlük Operasyonu'nu desteklerken de NATO operasyonlarına katıldı. Ancak Spirit'ten hiç de az tehditkar görünmeyen başka bir gizli rekor sahibi daha vardı. SR-71 Blackbird devrim niteliğindeydi. Çünkü bu, saatte 3200 km hızla uzun süreli uçuş için tasarlanmış ilk uçaktı. İlk uçuşunu 22 Aralık 1964'te gerçekleştirdi ve yüksek irtifalarda çalışabiliyordu. Bu da düşman tehditlerinden kaçınmayı sağlıyordu. SR-71 keşif uçağı o dönemin herhangi bir Sovyet uçağından daha hızlı uçmak için tasarlandı. Mühendisler ekibi saatte 3000 kilometreden fazla bir hıza ulaşmayı hedefliyordu ve bunu fazlasıyla başardılar. Stratejik görevleri sırasında SR-71, 3,3 Mach hızında uçabiliyordu ki bu, 5. nesil avcı uçakları için bile hala ulaşılamaz bir hız. SR-71 ayrıca gizlilik teknolojilerinin başlangıçlarına sahipti.
Blackbird'ün siyah boyası, uçağın gövdesinden yansıyan dalga miktarını azaltmak için gizli bir radyo emici bileşen içeriyordu. Ayrıca gövde yüzeylerinin geometrisi o dönemde maksimum görünmezlik için tasarlanmıştı. Bu teknolojiler SR-71'in radar ekranında bir kuş kadar ama bir insandan daha az görünmesini sağladı. Gizlilik teknolojileri sonraki gizli uçaklarda daha da geliştirildi ve B-2'de bu teknolojiler zirveye ulaştı. Ama gerçekte bombardıman uçağını nemden kurtaramadı. 23 Şubat 2008'de yerel saatle 10.30 civarında Guam adasında dünyanın en güçlü uçaklarından biri zor durumda kaldı. Kalkıştan birkaç dakika sonra Spirit of Kansas olarak bilinen B-2 Spirit aniden alçalmaya başladı. Mürettebat kaderine terk edilmiş bombardıman uçağı üzerindeki kontrolü yeniden sağlamaya çalışarak savaştı. Ama sol kanadı pistle temas etti ve her iki pilot da paraşütle atladı. Birisi omurga yarası aldı ama neyse ki can kaybı olmadı. Pilotlar ve bilgisayarlar tarafından fark edilmeyen Guam'daki yüksek nem, B-2'nin hava veri sisteminin yanlış bilgi vermeye başlamasına neden oldu. Uçağın yüksekliği 207 metre olarak hesaplandı ve gerçek yükseklikten 41 metre sapma gösterdi. Ancak mürettebat hatayı fark etmedi ve bu B-2'nin dahil olduğu tek kaza değil. 2023 yılında bu bombardıman uçaklarının tüm filosu yere indirildi. Eksploatasyonun durdurulma nedeni tam olarak net değildi. Air Force Times uçuş sırasında meydana gelen bir arızanın B-2 mürettebatını Missouri'deki Whiteman Hava Kuvvetleri üssünde acil iniş yapmaya zorladığını ve itfaiyecilerin yangını söndürdüğünü bildirdi. Kimse yaralanmadı ancak filonun bir önlem olarak yere indirilmesi gerekti. Spirit'in kazaları ve bakım maliyetleri yine de soru işaretleri yaratıyor. Bu yüzden ABD yeni bir gizli bombardıman uçağı hazırlıyor. Bu uçak Spirit'ten en iyilerini bünyesinde barındırıyor. B-21 Raider'ın özellikleri şimdilik güzel epitetlerden oluşuyor. Kesin parametrelerden değil, ancak bazı detaylar efsanevi B-52, B-1 ve B-2'yi değiştirmesi gereken makinenin devrim niteliğinde olduğunu gösterebilir. B-21 Raider, 30 yıldan fazla bir süredir ilk stratejik bombardıman uçağı. Pentagon ve Hava Kuvvetleri'nden geliştiriciler son yıllarda B-21'in muhtemelen insansız olacağını ve yeteneklerini genişletmek ve büyük gözlem alanlarını kapsamak için küçük drone filolarını yönetebileceğini belirttiler. Bu konsepti 6. nesil avcı uçakları için de kullanmak istiyorlar. Bu B-21'in daha geniş uygulama olanaklarını düşündürüyor olmalı. Raider'lar yarının tehditleriyle dolu karmaşık bir ortamda faaliyet gösterecek ve Amerika'nın rakiplerini geride bırakmasını ve aşmasını sağlayarak olası saldırganlığı caydıracak.
Spesifik gizlilik özellikleri bilinmemekle birlikte mevcut parametrelerden yola çıkarak B-21'in yuvarlak, pürüzsüz ve 40 metre kanat açıklığına sahip geleneksel bir uçan kanat şeklinde yapıldığını görebiliyoruz. Uçakta ne kadar az keskin köşe, çıkıntılı yapı veya kenar varsa o kadar iyi gizlenir. Çünkü bu yer radarından gelen elektromanyetik dalgaların nesneden sinyal geri döndürme yeteneğini önemli ölçüde azaltır. B-2 ile karşılaştırıldığında uçaklar arasındaki fark belirgin hale geliyor. 16 metrelik Raider, 21 metrelik Spirit'ten çok daha küçük, gövdesinde çok daha az panel bileşimi var. Bu da daha büyük parçaların kullanıldığını gösteriyor. Bu, uçak üretim teknolojilerinde yeni bir seviye. Daha küçük boyutlarına rağmen B-21 Raider B-2'den daha kalın görünüyor. Bu da B-2 ile orantılı yöntem kullanıldığında beklenenden daha büyük bir faydalı yük oranına işaret edebilir. Şu anda tahmini faydalı yük göstergesi 13,5 ton olarak değerlendiriliyor. B-2 içinse yaklaşık 18 ton. Yeni bombardıman uçağının tüm programının ve yaşam döngüsünün toplam maliyeti yaklaşık 215 milyar dolar. Bunlardan 25,1 milyar doları geliştirmeye, 64 milyar doları üretime, 126 milyar doları ise 100 uçaktan oluşan filo için 30 yıl boyunca işletme giderlerine gidiyor. Bir B-21 Raider'ın maliyeti 695 milyon olarak değerlendiriliyor. Bu, ABD ordusunun hatalardan ders aldığını ve yeni bombardıman uçağını daha küçük boyutlarda ve daha düşük işletme maliyetiyle ancak aynı zamanda çok daha teknolojik hale getirdiğini kanıtlıyor. Toplamda resmi verilere göre Amerikan ordusunda 140 aktif stratejik bombardıman uçağı bulunuyor. Ancak ne zaman yeni hava aracı ortaya çıkarsa çıksın, hiç kimse B-52'nin mutlak gücünü geçemiyor. Ve 70 yaşına rağmen uçak hala yeni güncellemeler alıyor. En azından 32 bin kilogram mühimmatı taşıyabilen ve tek bir yakıt tankıyla 14 bin kilometreden fazla mesafe kat edebilen başka bir uçak yok. Washington'dan Pekin'e Atlantik Okyanusu üzerinden uçup geri dönebilir ve yakıt tasarrufu yapabilir. Ancak boyutları ve düşük hızı nedeniyle düşmanın modern hava savunmasını aşması pek olası değil. B-21 Raider'ın ortaya çıkışı yüksek teknolojili görünmez uçakların yeni bir çağının başlangıcını simgeliyor ve ABD'nin yeteneklerinin bir başka kanıtı oluyor. Sadece hayal edin, B-21 son 30 yılda yapılan ilk yeni stratejik bombardıman uçağı. Bu yüzden uçağa mutlak görünmezlik, yapay zeka ile kontrol edebilme ve devasa bir silah cephanesi gibi özelliklerin verilmesi şaşırtıcı değil.
Yeni yetenekler arasında Raider, tam teşekküllü bir drone'a dönüşen ve düşmanın önemli hedeflerine otomatik olarak yönlendirebilen nükleer başlıklarla donatılmış bir insansız mod aldı. Yapay zeka sayesinde uçak drone sürüsündeki diğer insansız hava araçlarını da yönetebiliyor. Raider, 15.000 metre yükseklikten hedefleri bağımsız olarak saldırıya geçebilir. Fly-by-wire sistemi, pilot ve diğer uçak sensörlerinden gelen giriş sinyallerini alır. Bunları işleyen bir bilgisayara iletir ve bu bilgisayar uçuş kontrolü ve silah sistemleri için çıkış sinyali üretir. Söylemeden geçmeyelim, işte B-21'deki gizlilik teknolojisi neredeyse mükemmele ulaştı. Bu görünmez uçak fark edilmeden her türlü hedefe ulaşmak için tasarlanmış. Radyo dalgaları yayan bir radar istasyonu, eğer bu dalgalar uçaktan yansırsa nesne radarda görünür. Radarın aldatılması için nesne onun yayılımını yansıtmamalı. Örneğin hücresel karbon fiber gibi radyo emici bir malzeme kullanmalı. Başka bir seçenekse radar dalgalarını geri dönmeyecek şekilde başka bir yöne yansıtmak. Bu daha güvenilir bir seçenek ve B-21'in şekli kendiliğinden radar ışınlarını en fazla dağıtır, vücudun bu mümkün olmayan yerlerinde ise güncellenmiş emici kaplama devreye girer. Bu şekilde geliştiriciler, Raider'ın ABD Hava Kuvvetleri'nin en tehlikeli uçağı haline gelmesini sağlayan neredeyse %100 radar gizliliği elde etmeyi başardılar. Tek bir yakıt tankıyla 12.000 kilometreyi saatte 1000 kilometreden daha yüksek hızla aşar. Ancak B-21'in en büyük ve aynı zamanda korkutucu kozu nükleer bombardıman. Bu uçağın ortaya çıkmasıyla birlikte ABD'nin muhtemelen düşmanın hava savunmasını aşamayacak olan pahalı füze taşıyıcılarına güvenmesi gerekmeyecek. Yeni uçak sayesinde nükleer bir saldırı dünyanın herhangi bir noktasına çok hızlı, etkili ve en önemlisi tamamen gizlice gerçekleştirilebilecek. İkinci sıradaysa yıkıcı güç açısından halı bombardımanı var. İşte Raider bu senaryoyu gerçekleştirebilir. 80 adet normal bomba veya 40 adet kaset bombası fırlatıyor. Bu da birkaç hektar toprağı anında çöle dönüştürebilir. 2040 yılına kadar B-21'in 1980'lerden kalma 45 adet B-1 stratejik bombardıman uçağını ve 1990'lardan kalma 19 adet B-2 stratejik bombardıman uçağını değiştirmesi planlanıyor. B-21 ayrıca 1950'lerden beri üretilen eski B-52'yi de değiştirmeli. Pandora TR kanalımızın bu videosundan da bugünlük bu kadar. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve videolara yorumlar eklemeyi ihmal etmezseniz mutlu oluruz. Yakında yeni videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.